Üçgende açı test beşin soru çözümlerine hoş geldin. Hemen birinci soruya iyice bir yaklaştım. Baktım şöyle bir katlamış. Şimdi katlama dönme soruları bizim için tabii ki biraz daha sıkıntı olan sorular olabilir. Çoğunluğumuz için böyle biliyorum ama bazı şeyler var, onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela soruda katlıyor değil mi? Katladığında kimler üst üste gelir senin bunu göstermen lazım. Mesela şu açı bunun üzerine geliyor değil mi? Bunu göstermen lazım senin. Ondan sonra şu açı bunun üstüne geliyor, göstermen lazım. Bu açı katlandığında yukarıdan aşağıya doğru bir inişimiz var sonuçta değil mi? Üst üste gelen açılardır. Yine çift çubukta şunları atalım. Buradaki uzunluk buraya geçer katlandığı zaman. Üstüne biniyor bu şekilde kat yaptığın zaman. Kağıt yine aynı şekilde buradan buraya da geçiş yapacaktır. Hangileri lazım olur bilmiyoruz. Belki sadece bir tanesini kullanacağız ama hepsini en baştan göstermek lazım. A B C elli dört derece. Neresi elli dört derece? Aha da burası elli dört derece. F N eşit F A üssü. Şuradaki ikizkenar üçgen. Burası x olursa ikizkenar verdiği için burası da x olur. Ve ters açıdan burası da x olur. Şuradaki taban açısı belli değil. Burası üst taraf belli değil. Ne lazım? Burası lazım. Benim bunu bulmam için bu üçgenin her şeyini bilmem lazım. Çünkü bu üç açı istediği şuradaki parçalardan bir tanesi. Şöyle düşün. İki tane iç açı yapıp bir tane dış açı yaparsan buraya zaten gelebilirsin. Yani sarılar lazım. Sarılarla ilgili bilgi lazım bize. Şuraya da bir bilinmeyen ataması yapalım o zaman. Boş durmasın. Y açısı diyelim oraya da. Şu X de bu arada nokta açısı katlanıp üstten gelen açıydı. En baştan beri göstermiştik. Burası da X kadar. Şimdi bu üçgenin elli dördü var, X'i var, Y'si var. Bu üçgendeki X, Y ve elli dört. Üçgen iç açıları toplamı gereği yüz seksen derece olmalıdır. Peki bu üçgen ne diyor? Git bir bak bakalım. Evet, bu üçgen diyor ki benim de X ve Y diye açılarım var. Şimdi X ve Y açıları olan bir üçgene elli dört daha eklersen yüz seksen bulabiliyormuşsun. Bak, X ve Y açıları olan bir üçgene elli dört daha ekleyen bu üçgeni yüz seksene tamamlamıştır. Yani bunu gördün gördün, göremezsen ne olur? Azıcık, azıcık ameleliğe gidersin. Ne yaparsın? X artı Y dersin, karşıya atarsın. yüz seksenden elli dördü çıkarırsın, kaç kalır? yüz yirmi altı kalır. İşte şu ikisinin toplamının yüz yirmi altı olduğunu buldun. Bir daha yüz seksenden yüz yirmi altıyı çıkarırsın. Bu sefer de buranın elli dört olduğunu bulmuş olursun. İki adım iş yapmış olduk. Zaten bak arka arkaya yüz seksene tamamladık. Bir kuşkulanıyor insan. Yani ben bir yüz seksene tamamlamıştım, bir daha tamamlıyorum. İşi uzattım belli ki. Buradan anlayabiliriz bu şekilde. Tamam, neyse devam edelim. Buraya kadar gelmişiz. elli dört demişiz. yüz sekseni tamamlayalım, o halde soruyu bitirelim. Şöyle yüz seksen olalım. yüz seksenden elli dördü çıkardım. yüz yirmi altı kaldı. İki eşit açı olduğu için altmış üç altmış üç demişizdir. Yani cevap C'dir dedik. Sorumuz çok hoştu, geçtik.
iki numaralı soruya geldik. Burada bir masa lambası var karşımızda. Masa lambası ile ilgili bir şeyler anlatıyor. Bak çok önemli şeyler var. Mesela B üssü C zemine dik olmuştur. Bu çok önemli bizim için. B üssü C'miz neresiymiş? Şurasıymış. Bunun zemine dik olduğunu söylüyor bu şekilde. Birinci pozisyonda dik değildi. İkinci pozisyonda dik olduğunu söyledi ve biz de doksanımızı gösterdik. Sonra B C D açısı dedi. B C D açısı neresi? Burası çubuk atmış bak. Eşittir ne diyecek? Şuradaki açıyı eşit diyecek. A üssü B üssü C. A üssü B üssü C. Evet burası. O halde şöyle yapalım mı? Şimdi bu çubuk başlangıçta böyleydi. Başlangıç pozisyonunu sana burada göstermiş. Yani senin gördüğün bu B C, aha da burası zaten. Heh, o halde buradaki açı neyse buradaki de tabii ki de odur. Yani alfa artı doksanı şuraya mis gibi yazabilirsin. Bu çubuk alfa artı doksan aldıysa bu çubuk da alfa artı doksan alacaktır. Aynı açılardı bunlar, eşitti. Çok iyi gittik. Paralellik neresiymiş? A üssü B, A B. A üssü B, A B. Paralellik vermiş, ne işe yarar? Hep söylüyorum. Hep söylüyorum. Paralelliği niye verir? U kuralı, Z kuralı, açı taşıma. Bunlar için veriyor genelde bak. İleride de benzerlik için verecek. Gördüğün anda paralelliği hemen de ki açıyı nereden nereye götüreceğim acaba? Mesela on dereceyi ben U kuralına göre yüz seksene tamamlayıp buraya yüz yetmiş diye getirebildim. yüz yetmişe doksan eklersen kaç yapar? iki yüz altmış yapar. üç yüz altmış olması için iki yüz altmışa yüz daha lazım. Oldu mu? Tam olmadı. Niye? Hepsi beraber üç yüz altmışa gitmiyorlar şu anda. Bak açı sayılar gidiyor, sorun yok ama alfa açısı fazladan kalıyor elimizde. Şuraya bir de eksi alfa. Sayıları ayarladık. Toplamda üç yüz altmış. Eksi alfa artı alfayı da götürdü. Buraya yüz eksi alfa geldi. Tamam, çok güzel. Şu üçgenin iç açılarına bir bak. yüz eksi alfa ile alfayı toplarsan ne olur? Alfalar gider, yüz gelir. Hop, şuraya seksen geldi işte. Ama alfayı soruyor. Alfa kaç derecedir diyor. Onu da bulduk. Niye bulduk? Çünkü bu çubuk dönerken boyunu değiştirmez. Yani buraya da gelse aynı, buraya da gitse aynı. Aynı çubuk masanın buradaki B C parçası. Yine B C parçası. Aynı çubuk. Buraya geçtiğinde de ikizkenarlığı sen göreceksin. Senden bekliyor bunu. O halde ikizkenar üçgense seksen, seksen, yüz altmış ve yirmi. Neresi? Denizli. Yani alfa açısı yirmi derecedir dedik. Bence zalım bir soruydu. Biraz zalım bir soru olmuş ama çok ufkumuzu açan bir soru değil mi? Muhteşem bir soru. Diyorum bak, böyle soruları ara ara böyle tekrarlamak, bakmak iyi olabilir. Böyle ne yapabilirsin? Araya bir gün koyarsın, bir daha bakabilirsin ya da bir hafta koyup bir daha bakabilirsin. Çok da koyma araya, sonra birikiyor sorular, sıkıntı oluyor. Aynı üçgenlerden kullanmış. Bak ne diyor? dört adet özdeş karton diyor. bir, şu ikinci üçgen, üçüncü üçgen, dördüncü üçgen. Bütün üçgenlerin ikizkenar olduğunu, aynı olduğunu söylediği için gösterdim eşitliklerimi. İçeride harika bir şeyle karşılaştık. Bize küçük bir sürpriz yaptı. Eşkenar çıktı eşitlikleri gösterince. O zaman her açıya altmış yazmak bize düşer. Bunların hepsi aynı üçgen ya. Tabanlarına bunların x x diyelim.
Tepelerine y diyelim. Her üçgenin tabanlarına x, tepelerine y. Hepsi aynı üçgen. Şöyle bir yüz seksen derece çıktı burada. Başka bir şey göründü mü? Üçgenin iç açıları da var. Bak buradan göstereyim, yüz seksene gider. iki x bir y yazdım kenara. iki x bir y eşittir yüz seksen. Bir de şurayı yüz seksen yapmak istedim. iki tane y, bir tane x. Bu da eşittir. altmışı yüz seksenden çıkarınca kaç daha lazım? yüz yirmi daha lazım, evet. Şuraya ve şu gruba yüz yirmi lazım. Çünkü altmışı yüz seksenden düşüyorum. İki yol var sana hemen. İstersen tepe açısı lazımmış, y lazım. X'i yok edebilirsin. Aşağıya eksi iki ile çarp, taraf tarafa topla, soru bitmiştir. O kadar. Ya da istersen şöyle de olur. Taraf tarafa topladığın zaman üç tane x artı y gelir. Eşittir üç yüz olur. üç tane x y üç yüz oluyorsa bir tane x artı y yüz derecedir. Hmm. Bir tane x artı y'nin yüz derece olduğunu çok güzel bir yerde kullanacağım sana. Bak. Hop, bir tane x artı y. Şurada kullanacağım. bir x bir y yüz ya. yüz bu ikisi. altmış da yanında yüz altmış bu açının üçü beraber getirisi. Şuradan şuraya üçü beraber getirdi. Y de dahil bu işe. Böyle. O zaman yüz altmışa ilave olarak şuraya bir yirmi derece lazımdır. E yirmi de tepe açısı olduğuna göre bu üçgenlerden bir tanesinin tepe açısı yirmidir diyoruz. Bu da, bu da güzel bir soruydu. Evet. Şimdi bu dört numaralı sorumuz. İkizkenar bir üçgenden bahsediyormuş. Hemen gösteriyorum. Derhal. Derhal ikizkenar üçgen sana. Taban açıları belli değil. X buraya, Y buraya. E burası da X artı Y. Bak. Üçgeni döndürüyorsun ya. Bu B C buraya geçiyor. Dönerken ne yapıyordu? Kısalma yapıyordu değil mi? Şaka. Dönerken kısalma ve uzama olmaz. Tabii ki de çubukların boylarının eşitliği var. Tabii göstermezsen de göremezsin. Hep söylüyorum. Göster ki göresin. Evet, ikizkenar üçgen gördük. Şu anda o zaman buraya da x artı y yazabildik. Güzel gidiyoruz. Şimdi ok yönünde bir miktar döndürdü diyor ya sana. Korkmana gerek yok. Yani aa, döndürme sorusu eyvahlar olsun. Yani arkadaşım adam zaten döndürmüş. Sana bir iş bırakmamış. Bak dönmüşü var burada. Sana düşen şey burada dönmede kim nereye gitmiş dikkatlice bakmak. Mesela bunun tabanları x artı y x artı y değil miydi? Döndükten sonra gelen gri üçgendeki de x artı y x artı y olur. Taban açıları aynıdır, değişmeyecektir. Bu ölçü x artı y olduğuna göre bu açıda x artı y. Orayı da tamamladık. X artı y yaptık. Ve yine tabii ki de burası da x artı y. İkizkenar üçgen döndü. O ikizkenarlık bozuldu. Olur mu? Olmaz tabii ki de. İyi gidiyorum. Bir de açı var. Heh, B üssü E C. B üssü E C kırk derece. Şuradaki açımız kırk derece. Ne oldu? yüz seksene giden bir üçgen yakaladık. X artı y artı x, yani iki tane x bir tane y yüz seksene gitmek istiyorum. kırk zaten var. Düş kırkı yüz seksenden kaldı yüz kırk. Bir bilgi daha olursa soru çözülür. Kaç bilinmeyen var? İki bilinmeyen var. Ne diyor matematik? Bilinmeyen sayısıyla denklem sayısı eşit olursa tüm bilinmeyenleri bulabilirsin diyor. Şimdi x ve y iki bilinmeyen değil mi? Bir denklem daha olursa x'i de y'yi de buluruz. Bütün bilinmeyenler ortaya çıkar. Şöyle yapalım burada da iki iç bir dış. Hocam iki iç bir dış göremiyorum deme. Bak artık görmen lazım yani. Beşinci teste gelmişsin. İki iç bir dış. Bir üçgende iki açı belirdiyse üçüncüyü hemen kural yap kendine. Yazacağım ben de. Yaz. Şu sarı ikiliyi topla. iki y bir x yapar. Burası iki y ve bir x'ten oluşan bir açıymış. Hmm. Zaten bir x y var. Bir tane daha y bizden gelmeli o zaman. Kontrol edeyim. iki tane y bir tane x. Sarıları toplayayım. iki tane y bir tane x oldu. Evet, burayı niye yaptım? Şurayı yüz seksene tamamlamak istedim. Umarım gözümden kaçan bir şey yoktur. Buradan bakayım. Evet. Kaç tane? Toplamda üç tane y var burada. Bir tane de x var. Kaç? iki tane x var. iki tane x, üç tane y eşittir yüz seksen. Evet. Taraf tarafa çıkartma. Ama bu çıkartma işleminde şu yukarıda olsa daha iyi sanki, değil mi? Şimdi çıkart, iki x'ler gitsin. üç y'den y çıksın, iki y eşittir. yüz seksenden kırk, yüz kırk çıksın. kırk yapar. Y eşittir yirmi gelecektir. O halde yirmi dereceyi bulmuşuzdur. Orayı mı istiyordu? Y'yi mi istiyordu? Dönme açısı kaç derecedir? Bakayım dönme açısı. Şimdi burada B C çubuğu vardı. Bu B C çubuğu hop döndü, buraya gitti. Dönerken alfa kadarlık, pardon y kadarlık açı taradı. Gördün mü? Bak y açısı kadar döndü. Şurası dönme açımız. Evet, y'yi bulmamız gerekiyormuş. Gerçekten yirmiymiş. Burası tamamdır. Bir sonraki sayfaya zıplayalım. Zıpladım geldim. Hemen çiziyorum. Sözlü bir soru var bende. Tuttum. A B C üçgendir dedi. Tamam dedim ona. kırk derecelik açı. otuz derecelik açı. Ah, çok şanslıyım şu an. kırk otuzdan büyük geldi. Hani sen belki takmıyorsun pek ama bunlar çok önemli şeyler. Bazı sorularda bu büyüklük küçüklüğe dikkat etmediğin zaman yanlış kesişimler oluşuyor. Yani çubuklar sağda kesişeceğine solda kesişebiliyor. Farklı farklı şeyler olabiliyor. Sen ölçüye her zaman dikkat etmeye çalış. Göz kararıyla da olsa kırk otuzdan büyük olsun. Şimdi ne dedi? Çizdik dedik. otuz dedik, kırk dedik, verdik. Tamam. B C üzerinde bir tane D noktası. Hocam ortaya alayım mı? Al, keyfin bilir. Ben nereye alayım? Şöyle rastgele bir yere alayım ben. Şimdi öğretmen de ortaya alıyor, işi kolaylığa götürüyor demeyesin diye ortaya almayayım. D'nin A B ve A C'ye göre simetrileri. Heh, simetriye geldik. A noktasından B noktasına simetri alan öğrenci ne kadar geldiyse o kadar gider. C'ye gelebilir. O halde geldiği kadar gitmesi gerekiyorsa gel yapalım. Şöyle tutalım. Renk değişsin. Ne kadar gelsin? Dik gelmesi gerekiyor ya, şöyle gelsin. Ve geldiği kadar da gitmesi gerekiyor sonuçta. O kadarla geldim, o kadarla gittim. Tamam. Şimdi şuraya göre simetri alacağım.
Dik çarpmalısın simetri alırken. Noktanın doğruya simetrisinde diklik şarttır. Bu kadarla geldin, bu kadarla gittin. Şimdi ilk simetrimiz E, ikinci simetrimiz F noktasına geliyormuş. A B'ye göre simetrisi E. Bakayım doğru oldu mu? A B burasıydı. A B'ye geçerken E. Tamam. Ee, şurası şöyle, o çok düz gibi göründü. Güzel olmadı. A E F kaç derecedir? A E F diye bir şey oluşmadı. Bak işte çizim sıkıntıya uğradı. Demek ki bu vatandaş D noktasını biraz daha sağda solda bir yerde alıyor belli ki. D noktasını şöyle bir yerde alacağım bir de. Bu kadar geldim. Bu kadar gideceğim. Bu kadar geldim. Bu kadar gideceğim. Diklik göstereceğim. Evet. A'ya göre alınan simetri E, öteki F. A, E, F. Yani çok büyük bir açı oluştu ama olsun, kurtardık soruyu biraz daha. Yani buradan sonra ne istiyor benden? B C üzerinde bir D noktası işaretleyin, simetrilerini alın. Tamam, bu çizimdeki A E F açısı kaç derecedir? A E F dediğim açı böyle çok sivri bir üçgen oluştu ya burada. A E F. Şu açı lazım bize. Zaten şıklarımız da çok küçük, dikkat ettiysen. Minik bir açı on, on beş, yirmi gibi bir açı gelecekmiş buraya. Şimdi nasıl yaparız bu soruyu? Şuradan bir tane çekiyorum. Neden çekiyorum? Çünkü ben sana üçüncü testin altıncı sorusu olması lazım. Orada yaki diye bir şey açıkladım. Bilmiyorsan git bak lütfen, önemli. Yaki ne diyordu? Herhangi bir üçgende yükseklik açıortay, kenarortay, ikizkenar üçgen. Dörtlüsünden herhangi ikisi varsa hepsi var diyordu. Şimdi şunu çizdin. Yükseklik üçgeninde ikizkenar vermiş olalım. İ harfi ikizkenar var. Benim verdiğim bu örnekte var. Ha, soruyu unut. Soru dışında konuşuyorum seninle. Hatırlatma yapıyorum. Ben döneceğim soruya. İkizkenarım var. Ee, bir de yükseklik vermişim. Y de var. Ne, de, ne geldi? Yükseklikle ikizkenarlık geldi. Yani ikisi geldi mi geldi. Ne dedim? Diğer ikisi de gelecek dedim. Yani açıortayın gelmesi lazım. Hop, kenarortayın gelmesi lazım. Hop, bu şekildedir. Şimdi gidelim soruyu uygulayalım. Şimdi şuraya D noktası diyecektik bu arada. A E F, pardon A E D bu üçgen. Yaki var mı? Evet. Çok da güzel var değil mi? Hemen renk değiştirerek. Elimde yükseklik var. Kenar ikiye bölünmüş kenarortay var. İkisi olduğuna göre açıortay olmalı, ikizkenarlık olmalı. Açıortay oldu. İkizkenarlığı şöyle dolduralım şöyle. Heh, oldu. Başka. Başka yaki var mı? İşte bir de burada var. Buradaki yaki de yine yükseklik ve kenarortay verildiği için ikizkenarlık gelmeli, açıortay gelmeli. Şöyle.
Evet, başarılı. X, X buralar, Y, Y buralar. Üçgenin iç açılar toplamı haniymiş? Buradaymış. yüz seksene gidelim. kırk buradan, otuz buradan, yetmiş artı X artı Y. yetmiş artı X artı Y eşittir yüz seksen. X artı Y'miz yetmişi karşıya atınca yüz on. O zaman iki x ikiye iki yüz yirmi. Ha, yüz sekseni geçiyormuş hakikaten de, doğru yapmışız. yüz sekseni biraz geçti. Şimdi bir tane tur atmış, üç yüz altmışı tamamlaması lazım. O zaman şurası üç yüz altmışı tamamlayacak. iki yüz yirmi varsa ne kalır buraya? yüz kırk kalır. Ya bu üçgen çok sivri oldu. Ben sana şöyle göstereyim bunu. yüz kırk biz bu açıyı bulduk seninle. yüz seksene bak, şu da yuvarlak, bu da yuvarlak. İkizkenar olmuş bu incecik üçgen. E bu üçgen ikizkenar olduğuna göre yüz kırktan geriye kırk kalırsa da tabanları yirmi yirmi olur. Tabanlarını bulalım diyorduk. Bulduk. Biraz zahmetli oldu. Hani geçen seneden beri Google'un yaklaşma özelliği başladı, var artık biliyorsun. Ee, böyle ekrana bir cimcik atarak, zoom hareketi yaparak istersen böyle detay yaptığım yerlere yaklaşabilirsin. Daha rahat edecektir gözün telefondan izliyorsan eğer. Bu beşti. Geçtim. Ne dedik? yirmi dedik. altı numaralı sorumuz. Şimdi nasıl okunur açı ölçerdeki açılar? yüz on ikiden sekseni çıkaracaksın değil mi? Kaç yapar? otuz iki. Bu açı otuz iki derecedir. Hmm. Hocam ikizkenar vermişler. Okuyalım. Bence de okuyalım. İkizkenar vermiş, önemli. Buradan buraya ve buradan buraya. Ee, bu üçgen ikizkenarsa otuz iki. yüz seksenden otuz iki çık. yüz kırk sekizi bul. Kalan açıları iki eşit parçaya böl. yetmiş dört yetmiş dört paylaştır. Şöyle de beraber yetmiş dört. A D eşit B D. Hayda A B. Az önce ters yapmışız. Olmamış. Değil mi? Hani ama Allah'tan doğru olmuş. Bak şimdi A B eşittir A C dediği şey şu an buranın ikizkenarlığı. A D eşit B D de burası. Yani o kadar çok soru çözüyoruz ki artık sorulara aşina olmuşuz. Ezbere iş yapıyoruz resmen. Tehlikeli. A D B D'ye de eşit. A B A C'ye eşit. A D B D'ye eşit. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Bu ikizkenarda da yetmiş dört derece varsa burası da yetmiş dört derece olmalıdır. Şimdi ben sana şu açıyı bulacağım. Soruyu bitireceğiz buradan. Şu açıya ben alfa dedim. Hemen iki iç bir dış yaptım. Alfa ile otuz ikiyi topladım. yetmiş dörde gittim. otuz ikiyi karşıya eksi olarak gönderince kırk iki geldi. Şimdi şuraya dikkatli bak. yüz seksenden yüz elli altıya kadar olan mesafeyi ölçmek için yüz seksenden yüz elli altı çıkarılmalıdır. Doğru mu? Yani şu açı sana lazım olsaydı eğer yüz seksenden yüz elli altıyı çıkarıp buraya sen ne yazardın? yirmi dört yazardın. Aynı şey burası için de geçerli. Ara açı kırk iki çıktığına göre yüz elli altıdan x'i çıkarınca, yani x buradaki sınır ya hani nokta koyduğu yer x ya hani yüz elli altıdan x çıkarınca da kırk iki bulmalısın. yüz elli altı eksi kırk iki pardon eksi x eşittir kırk iki.
X lazım olduğuna göre x'i bulmak için bunu bu tarafa, bunu bu tarafa. X kare artı olarak geçer. kırk iki de buraya. altıdan iki çıktı dört. on beşten dört çıktı on bir. yüz on dört cevabımız olmuştur. altı. Ne bulmuşuz? Edirne bulmuşuz, iyi bulmuşuz. Sıradaki sorumuz yedi numaralı soru. İkizkenar bir üçgen olduğunu söylemiş. Hmm, ikizkenar üçgen nasıl olmuş? Şu şekilde olmuştur herhalde. Söylemiş mi? Dik üçgen biçiminde özdeş iki parça elde ediliyor. Evet, özdeş parçaları elde edebilmen için ikizkenar üçgenden dik atman lazım. Sen şöyle düşünsene bir. Bu üçgen ikizkenar değil, dik attın. Hocam iki tane özdeş parça buldum diyebilir misin? Ya diyemezsin değil mi? Şimdi burada özdeş parçalar bulduğunu söylemiş bize zaten. Bu parça bunun aynısıysa ikizkenarlığın bu şekilde olması lazım. Yani nasıl bir ikizkenar olduğunu söylemesine gerek kalmamış oluyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Hipotenüs uzunluğu A B uzunluğu neresi? Yan tarafta burası. Çubuğumuz gitti. Geri gelsin. Heh. Şimdi diğer üçgen nasıl konumlanmış? Şu üçgen çevrilerek yatırılmış. Hmm. Şu. Bunun da hipotenüsü burası. E bu üçgen ikizkenarsa hipotenüsler döndüğünde bu şekilde yerleştirildiğinde hala aynıdır. Yani bu üçgenin ikizkenarlığı açığa çıktı. Bak muhteşem bir şey bu. Bu yetmiş. yetmiş oldu. yetmiş, yetmiş, yüz kırk. Aha burası kırk yaptı. kırk yapar. Espriden vazgeçmeyelim değil mi? Şurası alfanın yarısıdır. Çünkü yaki özelliğinden hep bahsediyorum ben. dört tanenin ikisi varsa ikisi var diyorum değil mi? Şimdi bak üçgen ikizkenar mı? Evet. Bir daha söylüyorum. Test, üçgende açı test üç, soru altıda açıkladım. altıdan önce detaylardan bahsettim. Yaki nedir, nasıl kullanılır? Yani ondan biraz bahsetmiştim. İkizkenarlık. Ee, ne var? Diklik var burada, yükseklik. Yani aynı çubuk, yükseklik olan bu çubuk açı ortayı da kenar ortayı da getirmelidir. Hani ikisi geldi ya, diğer ikisi de gelmelidir. Açı ortay gelsin, şöyle olsun. Ee, ne diğeri gelecekti? Kenar ortay gelecekti, böyle gelecekti. Şimdi bak bu açı eşit bölündü ya. Alfa bölü iki, alfa bölü iki diyebilirsin aslında. Ama gerek yok. Yapmayalım. X, x diyelim. Şu x buraya geldi. Hmm. Üçgenin kısa kenarını gören yer x bak. Bu da kısa kenar görüyor, bu da x. Yine kısa kenar görüyor. Burasının da x olması lazım. Aynı açı burası yani. Yan devirdiğinde yer değişmiş olabilir ama açı değişmez. X kadar. Şimdi şurası yüz seksen ve soru bitti. Elimde iki tane x var, bir tane de kırk var. Üçgenin iç açısı yüz seksen. E doksanım zaten varsa bir doksan daha gelsin ki yüz seksene gidebileyim. iki x eşittir elli. Tamam yeter. iki x lazımdı zaten. iki x şuradaki olan yer. Yani alfanın olduğu yer. Soru çok uzun değildi ama tabii anlatınca, detay verince, açıklayınca uzun göründü. Testin son sorusu. Maşa sorusu. Evet. Buradaki sorumuzu gördük.
Yan tarafa at çöpe gitsin. Şimdi Nesrin pasta maşasını Nesrin pasta maşasını bir kağıt üzerine koyup kalemle eşit kolların etrafını çiziyor. Şimdi eşit kollu bir maşadan bahsediyoruz. Yani şöyle düşün. Burada bir ikizkenar üçgenin var senin. Yani şuraya x dersen eğer bu maşanın ilk pozisyonu buralar x. Bu pozisyonun aynısı bu. Haberin olsun. X buralar. Şimdi ikinci pozisyonda ne yapıyormuş? Bastırarak maşayı, hani maşayı bastırdığını düşün. Birazcık kalemle göstereyim sana. Maşa bu olmuş olsun. Bastırdığın an ne yapıyor? Bak dikkat et. Birbirine doğru yaklaşıyor kollarımız. Taban açısı açılırken tepesi küçülüyor. Yani şu aralıktaki açımız bastırdığında azalma gerçekleştiriyor. Masaya bastırılırsa diyor, kollar arasındaki açı ne kadar azalır diyor. Yani şu açı azalacak arkadaşım. Daha küçük bir hale gelecek. Mesela buna y bir diyelim. Şuna y iki diyelim. y birden y ikiyi çıkartmamızı istiyor bizim. Kollar arasındaki açı ne kadar azalmıştır demiştim. Evet, kollar. Tabandakiler zaten azalmaz değil mi? Şimdi şöyle düşün. Böyleyken maşayı bastırdın, böyle oldu. Şuradaki tabandaki küçüklüğü daha büyüdü. Tabanları büyüyor gördüğün gibi. Şimdi bak, çok basit bir yol göstereceğim önce sana. Muhteşem bir çözüm yapacağız. Hemen akabininde de matematiksel nasıl çözülür onu görelim. İkinci bir yolumuz olsun. Şimdi maşa tabii ki de bastırılsa da ikizkenar olmaya devam ediyor tabii ki de. Yani şu x artı onu buraya da alırsın. Burası da x artı ondur dersin. İyi dinle, geliyor. Sana küçük bir sürprizim var. Bunun taban açıları ne kadardı? X kadardı. Bastırdıktan sonra dikey konumda olan bu maşanın tabanları ne kadar? X artı on, x artı on. Şimdi ilkinin tabanları x'e x'ti, ikincinin tabanları x artı ona x artı on oldu değil mi? Tabanlarında kaçar derecelik artış oldu? on derece. Yani ikizkenar olduğu için bu diğer taban açısı da on derece arttı. Yani iki taban ayrı ayrı onar derece arttığına göre o toplamdaki on on yirmi derece bir artım var tabanlarda. Toplam yirmilik taban artımı demek tepeden yirmi derece eksiltmek demektir. Hani üçgenin iç açılar toplamı zaten yüz seksen olarak net değil mi? E, tabanlar artıyorsa tepeden azalma olması gerekir. Yine yüz seksen olacağı için ne kadar arttı o kadar azalır. Ne kadar azaldı o kadar artar. on, on, yirmi arttığına göre yirmi azalmıştır. Bence bu soru çok güzel çözüldü. Yine ben bu e, söylemli sorular, hani sözlü olarak ifade edilen çözümler anlaşılmıyor olabilir diye normal bir yolda göstermeye çalışıyorum. Yapalım. Bu üçgende e, iki tane x ile bir tane y bir. iki tane x, bir tane y bir eşittir yüz seksen derecedir. Burada da y iki demiştik. Pardon, bu y iki olmaz. Y iki değil, bu y bir pozisyonu hala aynı yer. Şurası y iki olan yer. Yani masayı, maşayı bastırdık ya biz. Bastırdıktan sonraki yer burası. E, bu pozisyon bununla aynı. Soru başında da söyledim ben.
Şimdi x artı on, x artı on bir de y iki. Yani iki tane x artı on, on, yirmi. Bu üçgeni yüz seksene götürüyorum. Artı y iki eşittir yüz seksen demişimdir. Ee, yirmiyi karşıya attım. iki x artı y iki eşittir yüz altmış kaldı. Çıkart taraf tarafa. Y bir eksi y iki eşittir yirmi derece. Bak yine yirmi derecelik azalmayı keşfettik. Nasıl keşfettik? E burası zaten y birdi. Burası y iki idi. Bastırdıktan sonra y iki olmuştu. Daha az bir açıydı. Çıkartınca kaç kaldı? yirmi kaldı. O zaman yirmi azaldı dedik biz seninle. Böyle. Testin son sorusuydu. Çok iyi bir testti ya, değil mi? Üzerimizden geçti resmen. Muhteşem bir testti. Yani umarım ufkumuzu açmıştır. Daha da bir şeyler katmıştır. Geometri anlamında kendimizi geliştirip hep daha yukarıya çıkaracağız. Yani o anlamda söylüyorum. Sonraki test ve sorularda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kal.